Buraya tuttuğu zaman kapıda ne yazıyor? Görüyor musun kapıyı? Sürücü kursu. Gördün mü? Sevgili Hayrını Gör ailesi. Gel abi. Şimdi biz buradaki işlemden dolayı buraları söktük, kontrol ediyoruz. Tamam mı? Şuralar var ya. İç alt taban sacı. Şimdi böyle giderken buralara doğru buraları her yere söküyoruz. Bakın bu taban sacında buralarda hafif hafif ezikler var. Sonra fark ettim ki daha önce buralar sökülmüş. Bak, bak dağılmış zaten, görüyor musun? Buralar paramparça olmuş. Buralar paramparça olmuş. Zaten yırtmışlar. Buralar ısıdan erimiş. Siyah bir sprey boya atılmış. Görüyor musun deliği? Burası da muhtemelen fren pedalını tutmak için yapılmış bir yer. Yani araba change değil. Müşterimizin bu araçta herhangi bir bilgisi olmadığını söylüyor. Komple aracı kendisine de gösterdik zaten yerlerini. Bu araba sürücü kursu olduğunu kendisine de gösterdik. Aracın içinde dosyası da var. Eksper raporu. Yani onu göstermiyoruz. Kimseyi taşlamıyoruz. Kendinize iyi bakın.